Gizem Türemen şimdi bizi bekliyor. Dün akşamdan itibaren marketler etiketleri değiştirip KDV indirimini yansıtmaya çalışıyordu. Acaba ilk alışverişlerde o fiyat düşüşünü gördük mü? Tüketici sabah saatlerinde alışverişe çıkmış mı bilmiyorum ama tüketici ne diyor? Bir de enflasyon timleri vardı. Bugün itibariyle iş başında olacaklar denetim için. O timlere rastladın mı Gizem?
Henüz zabıta ekiplerine, denetim ekiplerine rastlamadık. Ancak marketler 9 itibariyle yeni yeni açıldı. Yani ilk müşteriler gelmeye başladı. Biz Kurtuluş'ta bir marketteyiz Deniz Pirinçler'le beraber. KDV oranları %8'den %1'e indirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı. Resmi gazetede yayınlandı ve artık ilk indirimler de reyonlara, raflara yansımaya başladı. Biz bir önceki yayın beyaz peynirlerden başlamıştık. Bu yayın kasap reyonundan başlayalım dedik. Örneğin şöyle yapıyor market sahipleri. Bakın KDV indirimi diye yeni etiketi bu şekilde yazmış. Piliç kanat eski fiyatı 30 lira 95 kuruşmuş. KDV indirimiyle beraber 28 lira 45 kuruşa gerilemiş. Mesela tavuk grubunda. Şöyle biraz ilerleyelim. Deniz Pirinçlerle de göstereyim. Ben tabii tam dönemiyoruz reklam olmasın, marka girmesin diye ama yine bir piliç kelebek 36.95'ten 33.95'e kadar gerilemiş. Yani 2 lira 3 liralık bir indirim en azından burada söz konusu. Şöyle dana köfte, dana kuşbaşı mesela 108 lira 95 kuruşmuş dana kuşbaşı, KDV indirimiyle 106 lira 95'e düşmüş. Yine dana döş var 97 lira 95 kuruşmuş, %7'lik indirim öncesi. Güncel fiyatı 91 lira 95 kuruş olarak yenilendi. Mesela bir sucuk, burada markasını kapatarak göstermeye çalışayım. Sucuk fiyatları yine güncellenen, kahvaltılık ürünlerinin tamamında indirim var. KDV indirimi eskiden 129 lira 95 kuruşmuş, %7'lik indirimle beraber 10 liralık bir oynama olmuş. 119 lira 95 kuruşa gerilemiş. Yine kahvaltılık ürünleri deyince vazgeçilmez ürünler yine kaşar peynir, beyaz peynir. Bir onları gösterelim. Mesela bakın burada bir kaşar peyniri var. Şöyle markasını da kapatayım. 1 kilogram kaşar 67 lira 95 kuruştan 62 lira 95 kuruşa düşmüş. Bütün kahvaltılık ürünlerinde indirim var. Yani beyaz peynir, kaşar peynir, zeytin, bu KDV indirimi hepsinde geçerli. Yine beyaz peynirlerde de aynı şekilde. Mesela bir peynir yine gösterelim şöyle etiketini kapatarak. Bakayım, klasik sert peynir yazıyor. 1 kilogramı 59 lira 95 kuruştan 55 lira 75 kuruşa Geriledi ve yine kahvaltılıkların vazgeçilmezi zeytinde de aynı indirimler var. 39 lira 36 39 lira 95 kuruştan 36 lira 95 kuruşa kadar geriledi. Sadece tabii kahvaltılık ürünlerde değil, sıvı yağda, çayda, sütte, yani tüm temel gıdalarda neredeyse var. Olmayanlar meyve sularında var ama şunu şöyle bir parantez açalım. %100 kullanılan meyve sularında hala %1 olarak indirim var. %100 olmayan nektar olanlarda %8'lik indirim şekilde, yani %8 KDV devam ediyor. Sıvı yağda mesela 5 litrelik sıvı yağdan örnek vermek istiyorum. Şöyle yakın mıyım? Yakınım. Bir de onu göstereyim, öyle kapatayım. Çünkü en çok konuşulan, son zamanlarda en çok zamlanan ürünlerinden bir tanesiydi yağlar. Bakın yağların önüne geldik. Şöyle önceden çevirmiştik markaya girmemesi açısından. Mesela 2 litrelik bir ayçiçek yağı 62 lira 95 kuruşmuş eski fiyatında. Yeni fiyatıyla 58 lira 50 kuruşa gerilemiş ve Deniz Pirinçler göstermesin, ben son olarak onu da okuyayım. 5 litrelik bir ayçiçek yağının fiyatı da KDV indirimi öncesi 139 lira 95 kuruştan 129 lira 95 kuruşa geriledi. Bütün bakliyat ürünlerinde pirinç, nohut, bulgur, mercimek, meyve, sebze, kasap ürünlerinin hepsinde %7'lik indirim bugün uygulanacak. Şunu söyledi market çalışanları. Dün zabıtalar gelmişler, fiyatları almışlar. Bugün kıyaslamak açısından, o yüzden bugün pek çok markette o denetimleri rastlayacağız gibi duruyor.
Gizem Türemen, teşekkür ediyorum.